Kardeşim bu akşam çok hızlısın. Abi bu akşam da herkese meydan okuyorum. Ciğer kokusu alıyor musun? Şu an alamıyorum ya. Bir saniye, bir saniye. Ne oldu? Gel abi. Ne oldu? Kokla abi. Kokla. Abi. Kardeşim kediler saldırmıyor mu bu arabaya? Evet. Kardeşim öyle bir gideceğim ki. Öyle bir git ki. Ne olur? <laughs> Babayım. Ne kullanıyorsun? Araba olarak mı? Evet. Arabam türünün tek örneğidir. Göster. gelsin. iki buçuk milyondur. Gidere gider. Anlamı yok hiçbirinin. Ya da anlam veremedik hiçbirimiz. Ha? Birimiz hepimiz hepimiz biriz. Kirliyiz ama kir değiliz. Bak şimdi roket sistemine geçiyorum. Selamünaleyküm. Mustafa'sa bir İstanbul bakıyor. Selamun aleyküm. 25 milyarlık tesisat. 25 milyarlık tesisat. 25. Arabaya ne var sen? Arabayı göstermez ama yere yaklaştırdığın zaman hiç her şeyini sök. Bu arabanın bu arabaya gene bir dikkat olur yani. Allah Allah arabaya bak nasıl gidiyor diye. diye. Sırf bu araba için yolumu çevirdim arkadaşlar yani böyle bir şey Oğlum bunun sahibi kim bu nasıl bir psikopatlıktır ya bilmiyorum videoda nasıl görünüyor ama canlıda bela duruyor Bu ne ya ne geliyor

ne demek şimdi? Çevre yoluna gidiyorsun, şu arabayla 200 basıyorsun. Zaten araba sanki böyle 250, 300, 400 gidiyormuşsun gidiyormuş gibi hissettiriyor araba. Bu en ufak yani böyle bir şey olsa yani lastiği patlamış olsa bit. Ben kötülüklerden kendimi sakınamam. Ben zirvede olduğum sürece bütün kötülükler beni takip edecek. Ama sadece takip edecekler. Çünkü kötülük düşünen insan kendini başarılı. kimler ben bu sevdanı sana bıraktım ben hey, gönder gönder gelsin hey, düşman gönder gelsin fresh fresh shaking. I can't believe it. I never seen a. kitinin detaylı videosunu çekeceğim şu anda. Gel kardeşim. Bak. Bujemiz burada. Exos'un çıkışında. Zeno beynimiz burada. İçeriye bir düğme yaptım ben şimdi geçici olarak. Onu şuraya alacağım şu düğme. Buna basınca Suat. Bir tane düğmeye basar mısın karı? Çocuğumuz içinde. Bu şekilde. E, ben de kontağı kapatıp. Tam gazı yaptık buna düğmeye bastığında. Alev atıyor. Ay ya, yanay yanay! Ya, Ay yanıyor yanay! Lan yanar yanar! Lan yanar duman çıkıyor ondan! Lan yanar! Lan yanar yanar! Lan arabayı yaktın arabayı! Lan arabayı yaktın arabayı! Lan duman çıkıyor ondan! My life like

motoru. Mercedes, mercedes motoru? motoru. Babayı yakacağım amına koyayım. Vallah mı diyorsun? Vallahi severim. Kaçınan gidiyor. 200 değil. Ya 160 120 geçemedim ben. Düşü, ciddi, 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 ciddi. 200 evet. Bunun hata Dargının bu şehrin sobatlarına beni bir tehanda tek düşürüp de yemadılar Kapılarını <laughs> çal dün geceden kalmışım sadağa Sinyal verip geçtiğim bu gönlü ileri dörtlere yakıp beklersin. Dönersen namerdin. Cam filmlerini çektikten sonra cam fitillerini taktır Aşk acısı da neymiş amına koyan. Ananı siken dünya. faydaları. Tüp beyinle su. Topaşın özelliği her arabada olmaz. Evet. Ben yapıyor mu spor ya? Sonra radyo telefon. Bastım alır? Bakacağız. Bu şekilde yaparsanız bastım mı alır? Bir Kapat. kettle, bir kettle su yeter değil mi hocam? Yeter yeter. Bir kettle yeter abi. Bu arabanın özelliği bu. Kapat. Bünyamin dereceli eksentrikli nasıl çalışıyla ha Tofaş? Ama göstereyim ya. Bir kesici yap. Asıl. Aa enişte geliyor. Enişte ney bu araba enişte? Sevmedim kardeşim ya. Çok rüzgar geliyor. <laughs> Yakıp geleyim mi her şeyi dedim. Ben başkası için yandım dedim. İşte o zaman kül oldum. Sen

Hadi görüşürüz anne. Hadi görüşürüz anne. Lan hadi ne kadar aşağıda arabalar <laughs> Ne bilmiyorum sanki daha yukarıya. Şöyle i̇şte şey. Vereceğiz. <laughs> var ya bu Tofaş arabası fakir, gariban arabası diye yalan. Tofaş arabası zengin arabasıdır. Her gün sanayiden çıkamıyoruz. Her gün sanayiye para vermekten anamız aladı. Örnek gel abi. Selam Aleyküm 3 milyar. Selam Aleyküm. Karşıda da bir 3 milyar. Bekle abi. Bekle bekle bekle. Selam Aleyküm 7,5 milyar. Paynırın. Şimdi benim aldığım zaman şimdi 10-11 milyar olmuş. Neyse abi arkaya gel. Selam Aleyküm. Bir 6 milyar daha burada. Selam Aleyküm. L7. Şimdi üretimi kaldırılmış. Sıfır yok. Neden? deprem etkisi oluyor diye. Yani. Buyur. Buna daha 3 milyar diyelim. Arkaya gel abi bagaja. Gel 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 gel. Bagaja gel. Selamun Aleyküm. Maküstik. 2000'e 2. Kaldırmayacağı bas yok. 5 milyar. Forex. 4 çarpı 250. 5 milyar. Kazansa 4 çarpı 300. 5 milyar. Tabii ki de air de burada. Ee, olmazsa olmazımız akümüz de burada. Buyur abi yani Topaş arabası zengin arabasıdır. Herkese selamun aleyküm. Adam gelmiş. Biz bu işin kitabını okuduk. Hatmettik. İstersen sana da öğreteyim. Ulan Kamil. Zaten o kitabı biz yazdık. <laughs> Neden mi tofaş biniyoruz? Hemen açıklayayım size. Şunu aklınızdan çıkartın. Fakir olduğumuz için değil. Sırf insanların veremediği mutluluğu verdiği için tofaş biniyoruz. Modifiye ediyoruz. Zevk alıyoruz modifiye ederken. İnsanları değiştiremeyeceğimiz için mutluluğu arabaları değiştirmekte buluyoruz biz. Arabalara yaptığımız aksesuarla mutlu oluyoruz. Müzik sistemi attırıyoruz. Mutlu oluyoruz. Kampon eki koyuyoruz mutlu oluyoruz yolda araba seke seke gidiyor siz iğrentiyle bakıyorsunuz ama biz o arabanın içinde mutlu oluyoruz ve bugüne kadar hiçbir zaman tofaş bindiğim için pişman olmadım hiçbir zaman da arkamadı müziği başlat hepsini dans ettireceğim <laughs> son sahneni uzun zamandır. Ama Tofaş'a, ama Tofaş'a bir İstanbul bakıyor. Selamın aleyküm, 25 milyarlık tesisat. 25 milyarlık tesisat, 25. <laughs> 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 Ben bu yazıyorum ama yazarken sen var karanlık Ruhum için sabah yok El kalemde bunları yak Eski kadeh şarap koy Ankara'da deniz de uçmak için kanat yok Hiçbir şehrin içinde bu ruhum gibi sanat yok Niye çarpsın kaşlar Gizli Hatta güzel dostlarım Senin için terk etmedik mi? Her acının bana... Göz bir ahı vardır Bugün yine para istiyor. 60 bin istiyor. <laughs> <O> yüzden, <52 gülüyor> yüzden, oldu oğlum, E şimdi yanlış anlama yani. 200 milyarlık bir araba alıyorsun, gidiyorsun duvara vuruyorsun. Bir yanının sakat kalma riski çok. Haksız mı? Komada tun şöyle böyle vurursun. Ama da vurduğun zaman direkt cennet Aynen abi aynen valla araba gırttak dolusu yani arabanın kapıyı açmaya korkuyorum ya açtım onda aksesuar dökülüyor <laughs> Bizde yalan olmaz abi tramvay falan yok evet, Siz nereden arıyorsunuz abi? Kayseri Ha abi ben Kayseri araba satmıyorum ya kusura bakma abi. Valla çok iyi insansınız ya. Valla ama yok yani. Geçen hafta bir Kayseri'den ekip geldi. Dolboyla 5 kişi. Yani 200 milyarlık arabayı vallahi 50 milyon...